Bir kere izin verdim beni üzmene, göz yumamam boş boş sözlere. Yürü yolları sen, ram pa pa pam, ram pa pa pam. Gizledim bir sır değil ki benim ezberim, zirvedeyim derdim diptesin. Hadi hadi yallah ram pa pa pam, ram pa pa pam. Ellerine verdim ipleri ama istedin niye tüm telleri. Sen izledin kült filmleri, gerçek sandın öyle mi? Ahmak anla çok geçti raydan, artık duramam, yavaşlanmam. Çok hızlı geçtin yanından, tutarsın sandın öyle mi? Ram pa pa pam, ram pa pa pam, ram pa pa pam, ram pa pa pam. Dur sağa sola koşup yoruldum, soluklanacak yerinden oldum. Doyumsuzluğundan büyük korkun ama kendine itiraf etmen zor. Nasıl zor hatırlamak adını, şimdi takıntı işe yaradı mı? Hep geç atıyorsun ikinci adımı.
Okey.
Koşarak gelenler var. Sana bin dereden su getirsem arınamazsın ama sen yine kendini sakla. Bir ton laf edip yine kandıramadın onu, git o zaman ya da ram pa pa pam. Sen Netflix hayal kurarken, o senin elin ipleri verirken, iki kuzu sürüde vermişken, kurtlar peşlerinde hav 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 hav. Ram pa pa pam, ram pa pa pam, ram pa pa pam, ram pa pa pam.